Hepinize selamlar. Bugün New Super New <laughs>
Kes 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 kes.
Hepinize selamlar. Bugün New Super Mario Bros. Wii serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda klasik Musa var. Hoş geldin Musa.
Hoş.
<laughs> Ya oğlum sus. Tamamdır. New Super Mario Bros.
Kesecek misin orayı?
Wii serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kesme bence, kesme. Montaj yaparsın oraya. Çok güzel. Abi seriyi unuttum lan.
Nasıl? <laughs> Hayır!
Lan.
<laughs> Ya oğlum gülmekten oynayamadık ya. Biz <laughs> yeter artık. Tamam.
Lan Never bitti bitti.
Tamam geldik. Tamam.
Allah Allah.
Tamam geldik. Ne diyor Musa adamı?
Gel.
Lan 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 lan!
Oğlum Never bitti.
<laughs> Hayır ya, hayır yine olmasın.
Lan. Ha, ha, tamam. Yok yok, olmaz olmaz.
Of.
Yok. Lan öleceğim.
Öldün ha çocuk, tamam yeter. Lan!
<laughs> Gerçekten öleceğim bu arada.
Allah ya sabır.
Önceki bölümde beddua mı tuttu lan yoksa?
Evet.
<laughs>
Ağzını ettim çocuğu. Ya hep o Never şey an, andığımdan Never andığımdan Never'daki olaylar. Yalnız bir sola gelsene. Neyse sen şu biriye vur bir bakayım. Belki sarmaşık falan çıkar.
Bire mi? Dur dur. Dur.
Lan paraymış.
Ha bu çok bir şey çek.
Lan bekle lan bekle. Heh. Ağzını ettim.
Adam ölmeye başladı Never'dan dolayı.
Never'ı anınca bir, bir şey oluyor böyle. Abi kendi kendine Grand Pound yaptı, şaka mısın? Musa sol git az ve bekle. Bu kadar.
<laughs>
Never'ı andığım an şey olmaya başlıyorum böyle. Ee, oyunum şey olmaya başlıyor.
Aynen aynen aynen.
Anma. O eski günleri istemiyorum.
Abi Never Spam var ya diye çok güzeldi bence. Herkes birbirlerini trollüyor.
Yok oğlum yok. Ee, şey yapalım. Bir de anmayalım Never'ı falan. Görüyorsun Never anınca oluyor bunlar.
Aynen.
Ben pro oyunum normalde ilk bölümde. Gören gördü aga, gören gördü.
Aynen aynen.
Ben <laughs> Ya oğlum ben niye böyle oynuyorum? Hep Never yüzünden diyorum ya, inanmıyorsunuz.
Yalnız gülmekten öldüm.
Allah ya sabır. Trollüyor ya.
Çok kaldı.
Neyse hadi adam gibi oynayalım.
Neyse aynen ya. Lan. <laughs>
Mal salak, mal salak, mal salak. <laughs> Ya oğlum bir daha Never falan almıyoruz. Adam gibi oynuyoruz. <laughs> Tamam biz oraya gelelim.
Neyse gelelim.
Tamam geldik, dur dur dur. Ben o... Sen al.
Ben mi? Feda mı edeyim?
Sen al. Sen al baloncuk bas.
Tamam.
Helal be. Bekleyelim bence.
Tamamını toplan.
Bak sen olsan sen olsan boşlukta atarsın.
<laughs> Ölmedim. Za. Za.
Yok oğlum ben ölmemen için yaptım zaten.
Za. Za.
Sen olsan boşlukta atarsın. O şey yokken atarsın. Abin yani adam olacak. Mario büyük. Mario'nun saygılı olması lazım. Luigi'nin de olması lazım.
Bölümün başında adam adam bölümün başında yirmi altı canlı yirmi bir can oldu.
Tamam sus işte, hep Never andığında. Tamam bir daha Never kelimesi geç. <laughs> Allah'ım ya.
Boğazım kurumuş lan gülmekten. Tamam bir su içeyim artık.
Yes. Çölde su yok kardeş. Yani biliyordum ki, biliyordum ki.
<laughs>
Yani öyle dedim yani bu atacak, ben belki yırtarım e, yollarına giriştim, yırtamadım.
Neyse tamam tamam ciddi oynayalım artık. Tamam. Lan! Lan adam ol bak.
Tamam tamam hadi ben ben bir şey yapmıyorum oğlum, hep sen yapıyorsun. Bunu herkes biliyor. Şunları ground pound yapınca bir şey yok.
Bir şey olmuyor bence. Bak yok yok.
Yok olmuyor, uğraşmayın.
Buradan bir yere gidebiliyor muyuz?
Yok.
Süs müydü yani onlar? Oo buz aldım ben.
Oba buz iyidir. <laughs> Buz kötüdür.
Bir daha alayım. Bir daha aldım.
Bir daha verecek şimdi bak. Ha iyi yırt.
Zdargoyun nerede?
Abi yok Star Coin sen.
Oğlum Multiverse'deki spin'i hatırlıyorsun değil mi?
Kanka sen oraya ben buraya.
Tamam.
Tamam bir şey yok. Oba.
Belki alttan bir şey vardır ama ilk önce dur sen onu al ve checkpoint'i al derim.
Kanka alta gideceğiz çünkü altta bir şey var böyle. Ben checkpoint alayım mı? Ve kamera genişliyorsa zaten.
İnşallah altta bir şey vardır.
Var kanka var biliyorum.
Evet var.
Ayağa kaldı lan.
Luigi'nin boyu o kadar uzun ki yani ayakta kaldı öyle. Lan ben Of of of, can yağmuru oldu yalnız, böyle bir yağmur yok. <clears throat>
Güzel. Oba, buralar ne öyle? Dur.
Burada Zdargoyun vardır.
Girmeyelim. Evet. Hmm.
Lan! Bana pasladı bildiğin. Sen nasıl bir şerefsizsin?
Ben alıp kaçarım koçum. Hiç beklemem seni. Öyle kalırsın adam olacağım.
<laughs> Böyle dediğin için sana bir şaka şaka.
Lan. Nazar değil nazar.
Sana bir şey yapmadan bile hasar alıyorsun ya. Anlayamıyorum.
Kes lan. Adamı.
Attım.
Oba. Lan ebeğim elimdeki nasıl gitti? Anlamadım. Mal.
Ne? <laughs> Neyse biz sonra bakarız oraya.
<laughs> Neyse. Almayı veririz. Lan! Ana bunların duvara çarptıklarından yere düştükleri de mi hasar veriyormuş? Musa yeni öğrendim bunu.
Evet.
Vay be.
<laughs>
Oğlum kafamda böyle öyle bir hasar vermez. Ver, veremez oğlum şeyi kalmış ki. Düşüncesi. Aa mini mushroom, dur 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 ikimize de gelsin.
Gel.
Bura mini mushroom yeri. Aha bana geldi. Ova. Ona sadece para ya.
Bence coinlerin hepsini alman lazım.
Yok oğlum para bura. Ama ağla ben mini mushroom artık. Ben seni şimdi alabiliyor muyum? O çok cursed kanka, dur alayım mı? <laughs>
Ne ne ne.
Ay gidiyordum.
Ay.
Gidiyordum gidiyordum. Oğlum hayır hayır öyle bir şey yapma. Görüyor. Neden noob noob hareketler yapıyorsun? Ey güzel kardeşim. Aa.
Ölürsen noob hareketleri göstereceğim sana.
Kanka. Kanka. Kanka al şunları. Şu varilleri alsan alt aşağıdan hani.
Heh.
Beni şey yapma. Variller var aşağıda hani. Varil denilen alacaksın ve beni.
Ne yapacağız onu? Ha, oru. Ha.
Oğlum yani ne sakat biri ya bu. Ağla ben parçaladım. <laughs> Ha sen giremiyorsun. <laughs> Ama sen çıkabiliyorsun. Ure. Yani.
Ha.
Oba. Ulan P S C'ye basmadık dur.
Ben onu alayım, sen P C bir şey bas.
Oba, alkışımızı da aldık abi.
Yalnız dikkat et, ikimiz de küçüğüz bak. <laughs>
Vallahi tek de gidiyoruz kanka. Bekle bekle bekle. Sadece bekle. Kanka.
Tam dediğin anda da gitmezsin ya.
Kanka kanka.
Lan!
Kanka. Kanka.
Lan!
Kanka.
<laughs>
Aa.
Heh.
Tamam. Allah'ım ya oğlum canımıza bak ya. Niver gibi olacak. Hayır hayır, bunu bozmalıyım.
<laughs>
Bunu bozmam lazım aga. Şu item evine hiç gitmeyelim.
Oğlum Osman noob'dur ya.
İtem evlerine e, gerek var mı pek? E, ihtiyaç oldukça gideriz ya. Şimdi itemime gerek yok. Zaten seri boyunca kaç item kullanacağız ki?
Bakın. Musa büyüktür Osman'dan abi, tamam mı?
Ne diyorsun lan?
Yorumu falan bunu. <laughs>
Oba dur.
Üstte ne var? Bir tane daha e, yokmuş, tamam.
<laughs> Bura. Oğlum niye böyle bir yer yaptınız?
Sen ne yapıyorsun? Sen sor diye.
Havada oturur abi.
Ateş, uf, ateşler falan.
Göremiyorum abi.
Sanki ben çok görüyorum. <laughs> Mal. Yem oldum bildiğin ya.
Yes.
<clears throat>
<laughs> İyi boost aldım kardeşim, eyvallah. Oba.
Abin sana yardım ediyor lan, adam o.
Kes. Oba.
Ne çıkacak şimdi buradan?
Tahmin etmiştim.
Çok yararlı bir şey ya. Lan ikisini ben mi aldım?
Hayır oğlum, birini ben birini sen aldın. O kadar da değil.
Ha şey olmuş, tamam. Tamam tamam, coin olmuş. Ben yalnız kendimi bir an Mario sandım. Çaktırma.
Noob.
<laughs> Sen de bir an beni sanıyordun Luigi. Kendini Luigi sanıyordun bazen.
Kes, biz artık öyle noob değiliz. Biz ez noob değiliz öyle.
Hadi. <laughs> Tam o esnada öldü.
Tamam tamam, ölme yeter, ölme yeter.
Gel gel gel. Gel noob kardeşim benim.
Bre.
Noob kardeşim lan.
Kardeş dur dur dur, adam gibi dur. Hoppa. Yırttım. Aga şimdi şurada şey var, çekil.
Al onu.
Git. Öyle. Hadi bakayım.
yirmi üçe yirmi üç yes. <laughs>
Tamam.
Niye öyle bir şey yaptın?
Bas git. Oba, one up kastık.
Tabii.
Bomba. Helal.
Bak Osman yirmi dokuza yirmi dokuz, o bir can gidecek senin.
Ha, yok yok kardeşim. Yok öyle dünya.
Lan ben ne
Allah ez noob noob noob. Noob.
Ne dedin lan sen? Seni ben dövürüm. Aa, aa sağ ol. Sağ ol. Asol. Lan. An, aa, işte böyle hasar alırsın.
Ha.
Ah ağla.
Ya sıkıyorsa şuradan git.
Bana dalga geçemez.
Daha yeni yaralamış leveli yok. Noob. Ha kırma kırma.
Lan. İhi.
Ha.
Oha. <laughs> Lan. Ee.
Kaçıyor yemin ediyorum.
Adam fire ölmüyor ki bir de. Fire bro ölmüyor. Mantarı kaçırıyor. Aptal. Heh.
Al işte, Allah Allah anca laf atıyor. Şimdi vurulacak.
Aynen. Vuruldum bence de.
Allah'ım ne bu?
Allah'ın bu falan ayıp oluyor ama.
<laughs> Ne diyeyim? Şu yukarıdan birimiz gitsin bence. Ben gideyim.
Git.
Vay, secret mı lan? Yok. Aa, secret galiba. Gel. <laughs>
Lan.
Aa, burada one up trick yapılabilir.
Eyvallah. Ama yapmayalım.
Ben bilmiyorum ki yapmayı zaten.
Hihihi. Gelme gelme gelme.
Allah ez noob.
Alt F dört çekeyim mi lan şimdi?
Abi abi yapma. Şey konularından konuşalım ya. Kanala böyle kanal hakkında. Şimdi bu büyük ihtimal bu videolar benim okul zamanında yayınlanacak.
Ne kanalı var?
Ben okulda olduğumdan bir şehir dışında okuyacağım. Yurtta falan kalacağım ve yayınlar olmayacak. Yani ihtimaller böyle tabi. E, tamamını bilemiyorum. Ee, Discord'dan falan duyurular olur zaten. Olmuştur <laughs> belki. İşte bu videoları önceden çektiğimiz için o zamana kanal içeriksiz kalmasın diye bilemiyorum tam durumu.
Evet çünkü
Hakikaten yeter. Her yerde one up kasmak için yerler var ya. Paralar bilmem neler. New Super Mario Bros ikinin temelleri burada atılmıştır. Bros ikinin temelleri.
lan.
Ne?
Burası iki moment.
Mal ya, mantar peşinden gidiyor. E yani kes.
E giderim.
Aa, kapı. Sen nerede öldün?
Öldün mü?
Evet.
Ölmüş. Scroll'den ölmüş.
Al şunu. O bu ne lan, hep bana çıkıyor bundan.
Adam lan hayda.
Lan. Dur, bir para sonra double olacak kanka, bekliyor musun?
Hayır, ben ona demiyordum.
Oba.
O da. <laughs> Ha, bozdum.
Ya öf, ne, sen nasıl bir vatan hainisin ya.
<laughs> Adamın cana bak ya.
Son model vatan.
<clears throat> Kardeşim ölmüyorsun.
Dur bir baktım şimdi.
Bu can kalacak bölüm boyunca.
E, can da almıyorum o zaman.
Abi o zaman bana salıyorum, benim de olacak. Anca baloncuk yap. Balon.
Onu al alabileceğiz mi? Alacağız alacağız.
Al onu sen. Ben gidiyorum. Kardeşim. Never değil burası, biliyor musun? Değil mi? Lan.
Adam olacağım.
<laughs>
Al.
Aldım.
En sağa git bir bakayım.
Aim. En sağ. Gittim. Yok. Aa var.
Al. Esin bu.
Oğlum zaten ilkimize geliyor her şey. Eznu bu diyor bir de. Niye zıplamadı? Gecikmeden zıplamadı değil mi o? Evet.
Ulan. Yararlanıcı Musa oba.
E neyime yaradı bu? Para için.
Lan bekle dur.
Hep bekliyorum ben seni. Lan ha.
Al al al. Lan o benim işimi görür.
Fena. Lan.
Girer. Lan. Oba.
<laughs> Ha, red coin mu? Neyse işimize yarar en azından.
Dur lan, yanlış oldu.
E böyle olsak da olur.
<laughs> Güzel.
Oha. E S C'ye basasım geldi de.
Ya sen bana yapıyordu, yaparken iyiydi.
Evet evet. İyi.
Evet diyor ya, bak hala.
Kafanda kırarım ha. <laughs> Kafanda kırarım.
Adam olacak.
Ben o kadar adama boost veriyorum, adam diyor ki sen çalıyordun. Hı?
Bekle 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 bekle. Şimdi öleceğim.
O lan.
Yanlış tuşa bastım. Dur. Tamam.
Bunun da bir montaj kesitleri olur illa ya.
Düşünsene oradan geleceğin ateş bizi vuruyormuş.
<laughs>
Oba, hadi bakalım.
Kardeşim zıplama.
Kardeşim bizi blok yapamazsın. Musa yaparsa ama, çünkü Musa mı?
Ne alaka lan? Ping oluyor. Lan sana bilgisayarı vereyim kargoyla. Dene bakalım. İnterneti de vereyim.
F P S drop.
Evet.
Hop. <laughs> Güzel.
Yes.
Güzel aldık. Güzel aga. Ha, ping durumunu konuşmayalım ya. Çok konuşmuşuz Never serisinde. Yok Musa demiş habire pingim var falan. Ben demişim ne de, e, yani olabilir falan. Hep onu konuşmuşuz. Sıkar bir süre sonra konuşmuyorum bu seride.
Peki.
Zaten olabilir. Yani olacak nasıl olsa ta Musa Muğla'da ben Çankırı'dayım. Oo, uzağız yani birbirimize. Oba One Up House. Giren giren.
Giriyor muyuz?
Sana ne ne?
Ama bundan sonra tabii biz girmediğimiz yerleri bir kere gösterip sonra kesiyoruz arkadaşlar.
Tabii. Tabii buraya girdikten sonra da videonun sonuna gelelim. Hop şöyle.
Evet.
Şimdi bana blast, hadi bakalım.
Oo.
Kanka içine giriyorsun, sağ sol kamera şeyiyle.
Bende kamera kontrol yok ki.
I C K.
Le.
<laughs>
Bende yok işte o.
beş aldım ben. Yok kanka var.
Kanka bende I C K L yoktu.
Var kanka.
Yoktu, hayır.
Neyse bilmiyorum.
Space ol ya olunca oldu.
Ayarlamamışızdır. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda, yayınlarda New Super Mario Bros. Wii Never dedim.
<laughs>
New Super Mario Bros. <laughs> Videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Ve hoşçakalın.